50 sene içerisinde hanımefendilerin toplumdaki görünürlükleri de arttı, rolleri de arttı, imkanları da arttı.
İmkanlar arttı.
Önlerinin açılmasından kaynaklanan müthiş bir efendim şu an pozisyon zenginliği yaşıyorlar.
Sevgili izleyicilerimiz, kıymetli dinleyicilerimiz, Bir Kardeşiz programıyla daha huzurlarınızdayız. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Her zaman olduğu gibi stüdyomuzda kıymetli hocam Mehmet Lütfi Arslan bulunuyor. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk Süleyman'cığım.
Nasılsınız Lütfü abi? İyisiniz inşallah.
Hamdü sena ederiz. Elhamdülillah. Sizler de iyi misiniz?
Ben de iyiyim hamdolsun. Çok şükür. Kendi adımıza iyiyiz elhamdülillah. Sayısız nimet vermiş Rabbimiz. Ama dünyanın gidişatı olsun, Müslümanların acıları olsun, o noktalarda tabii iyi değiliz esasında.
İyi olacağız.
İyi olacağız inşallah.
Yani her şey güzel olacak bir gün gelecek.
İnşallah. Bir seçim <laughs> kampanyası gibi.
Bu hani böyle bir siyasi... Yo yo yo. Bunu ben o kampanya çıkmadan da söylerdim hatırlarsan gençteyken.
Doğru. Doğru.
Genç dergisindeyken. Her şey güzel olacak. Niye? Cenab-ı Hak inşallah bizi Darüsselam'a alacak, lütfedecek, rahmetiyle bize bahşedecek ve her şey güzel olacak.
Biz de o uğurda uğraşacağız.
Evet.
Aynen, hem kendi hayatımızda.
Vazifelerimiz neyse onu yapmaya çalışacağız.
Bu vazife de ağır bir kavram.
Çok.
Hani bugün aslında sevilmeyen bir kavram.
Emanet, vazife.
Aynen.
Bunlar hep insanların kaçtığı, modern insanın bir şekilde hep böyle kenara itmek istediği şeyler.
Aynen. Bugün esasında aslında biraz da böyle bir meseleyi konuşmak istiyordum. İyi oldu, ipucu vermiş oldunuz. Şimdi çocuklarda da bir şeyi vazife olarak dayattığımız zaman hemen bir bunalıyorlar. Büyüyünce de işte diyelim ki evlilik bir vazife, herkesin kaçtığı konu olabiliyor. Ya da ağır işlerde ya da böyle zor işlerde aman ben yapamam diyen insan çokça rastlanıyor örneğine. Bugün esasında biraz erkekleri konuşalım bu vazife kelimesinden mütevellit. Çünkü bir iki program öncesinde, yani bir önceki programda da daha önceki programda da yer yer kadınlarla ilgili meselelere değindik, temas ettik. Hatta söyledik de yani kadın meselelerinin erkeklerin konuşulması Türkiye'de yasak, bir tabu gibi. Biz yine aradan girdik ama ustaca çıktık yani çok da işin içine girmeden, yani üstümüze şimşekler çekmeden sıyırdık. Güzel oldu aslında. Fakat erkek cinsiyle ilgili Allah razı olsun arkadaşlarımız bizi daha hüsnü zanla kabul edebilir. Yani Lütfü hocamız konuşuyor. İşte birçok gence göre Süleyman abileriyim. Süleyman abi konuşuyor. Hadi bir konuşsunlar da dinleyelim diyebilirler. Bugün Lütfü abi erkekleri şöyle konuşalım. Yani son diyelim ki Türkiye'nin 10-15 senesinde özellikle konferanslarda, panellerde, kültür fikir işlerinde erkeklerin görece azlığı dikkat çekiyor. Hatta bir genç dergisi kapağı erkek sen çık ortayaydı. Yani erkekler yok. Her yerde kızlar var. Kızlar bir kermes oluyor, onlar öncüler.
Bir başkası da kızların iktidarıydı.
Bir panel var. Evet, sizin ilk dönemde, Genç Dergisi'nin ilk dönemlerinde kızların iktidarı kapağıydı. O da çok o dönem.
Hatta sen oraya da şey önermiştin.
Görsel arıyorduk. Ne yapalım ne yapalım diye.
Evet.
Abi dedim bir göndere dedim bir eşarp çekelim. Çok güzel olmuştu o. Sonra hatta Türkiye'nin en çok satan gazetelerinin bir tanesinde bir baş yazar bunu şey yapmıştı yani.
Evet, doğru. Dik köşesini almıştı.
Görmedim ama okumadım ama şöyle bir kapak gördüm. Yani bunlar da tam ucuz aslında değerlendirmeler. Ne görmeye ihtiyaç hissediyor, ne okumaya ihtiyaç hissediyor. Sadece bir görsel üzerinden efendim kendince bir hüküm yürütüyor.
Bir kendince.
Ama yine de bizim zaten vermek istediğimiz mesaj da oydu, ilgi çekmekti.
Evet. Ve yani o günün tam tahlili oydu. Kızların iktidarı. Hala da kısmen bu devam ediyor. Biz de bunu bir daha söyledik tersten. Erkek sen çık ortaya dedik. Yani aslında birbirimizi tamamladık 10 sene arayla. Ve bu hali de konuşmak gerekiyor. Bugün çünkü erkek çocukları belki 20 ile 25 yaş arasındaki birçok çocuk şu an evde elinde telefonla yatakta uzanmış. Hatta bu program bile öyle izliyorlar birçoğu. Böyle çok bir yerlere gitmiyorlar. Hiç
1,5-2'ye de alıyorlar mıydı Süleyman? Hızını.
hızı mı? Allah'tan biz yine iyiyiz. Hani bizimkini çok bence almıyor olabilirler.
Evet.
Ama fena değil yani, daha böyle karşılıklı konuşuyoruz ama öyleler. Yani iki hızla izliyorlar ve dinliyorlar. Şimdi erkekler nerede sorusu önemli. Yani kızlar diyelim ki kendini yetiştiriyor, geliştiriyor, öndeler, öncüler. Ama erkeklerle ilgili hani ne yerden yere vuralım, ne haklarına girelim, doğru ama bir gerçekliği de tespit edelim. Yani çoğu zaman ilgilerini çekmiyor olabilir ya da katılma gereği duymuyor olabilirler. Gördüğümüz ve anladığımız kadarıyla biraz daha ya evdeler ya bir film dizinin işte başındalar ya daha belki şahsi meseleleriyle çokça dolular ya da kariyerleriyle ilgili bambaşka planlar içindeler ve vazife anlamında da sanki biraz daha hani sorumluluk alma noktasında yani ertelenen bir erkeklik söz konusu. Mesela diyelim ki 25 yaşındaki birçok erkekle konuşurken hani evlilik düşünüyor musun? Düşünmüyorum diyor. 30 yaşındaki birçok genç arkadaşla görüşünce onlar da daha hazır değilim diyor. Ya maddi sebepler ya kendisini hazır hissetmiyor. Bu da biraz hani şaşırtıcı. Çünkü hani benim kendi yetiştiğim çağ biraz daha 20 ile 25 arası şeysiniz, hani hep pas gelir ve o işte golü atarsınız, evliliğe hazırsınız. Şimdi 30'a doğru evlenmek daha akıllı işi gibi ve ondan öncesi zaten nasıl olur şeklinde. Hele erkeklerde bu daha yaygın. Benim gördüğüm kadarıyla kızlar daha evliliğe teşneler. Yani diyelim ki o üniversite öğrencilerini falan gördüğümüz zaman evlilik konusu açılınca kızlar gayet hani 23'te, 24'te, 25'te falan evlilik çok uygun ve hani yapabilirim edasında insan görüyorum benim gördüğüm kadarıyla. Ama erkekler biraz daha bunu Biraz ağır bir vazife olarak gördükleri için daha da erteliyorlar. Sizin gözlemleriniz nedir Lütfü abi? Bu konuda hemfikir miyiz? Yani erkekler biraz daha...
Aslında güzel bir yerden başladın ama getirdin hadiseyi evliliğe bağladın.
Evet. Öyle mi?
Tabii o bence iyi olmadı. Çünkü evlilik sonuçta hani hayatın şubelerinden bir tanesi, olsun veya olmasın.
Öyle mi?
Biz sonuçta erkeklerin bu toplum hayatında niye hanımefendiler veya kızlar kadar önde olmadıklarını, aktif olmadıklarını tartışıyoruz değil mi şu anda?
Aktif olmadığını. Doğru.
Şimdi orada benim şöyle bir sorum var Süleyman. Yani soruya <laughs> kontra soru.
Tamam.
Biz ne de aktif olmalarını istiyoruz erkeklerin?
Ne de?
Yani ne de yani ne yapmasını bekliyoruz onlardan?
Mesela diyelim ki kültür, fikir işlerinde daha aktif olsunlar isteriz.
Yani mesela salon doldursunlar veya işte efendim dinlesinler veya efendim işte efendim bir ne diyelim hanımefendilerin önde olduğu birçok işte yazsınlar, çizsinler.
Ya da yazsın, konuşsun ya da projede.
Şimdi bütün bu şöyle bizim seninle beraber uzun zamandır yer aldığımız faaliyetler ve özellikle bu söz söyleme, sözü aktarma, ifade etme ve buradan insanların bir yerlere gelebileceğine dair işte efendim temel kadim aslında çaba, gayret son dönemde özellikle bu medyanın da marifetiyle daha feminen bir işe dönüştü Süleyman. Söylemler de feminen, muhteva da çok zaman feminen, form da feminen. Bu çok ağır bir söz aslında şimdi bu söylediğim.
Yani o zaman evet doğru. O zaman cazibenin kadınlar tarafından fark edilip ve o şekilde doldurulması çok normal.
<laughs>
Çünkü ortam bu.
Evet, yani daha basitçe ifade edecek olursak bu iş kadın işine dönüştü.
Evet.
Kız işine dönüştü. Yani şimdi orada erkek bakıyor ya bu benim fıtratımın, rolümün, olmam gereken yerin çok içinde bir iş değil. Yani son tahlilde Kudüs için bile ne öneriyorsun? Daha çok oku, daha çok efendim bilgi sahibi ol, daha çok düşün, daha çok.
Bilgi sahibi ol.
Ya erkek ne ister? Yani gideyim, vurayım, kırayım, halledeyim, alayım der yani.
Yani işi bitireyim.
Yani burada son tahlilde hani hakikaten modern dünya bütün araçları, aletleri ve ortaya koymuş olduğu yöntemlerle, yollarla aslında bize daha feminen, daha efendim kızsı, daha kadınsı yollar aslında öneriyor. Sevgi, işte efendim bunu bir şekilde kalıcı hale getirmek, şiddete başvurmamak, şiddet erkek işidir demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama ortaya konan bütün söylemler aslında daha çok kadın cinsinin rağbet edeceği, kulak verip anlamlı bulabileceği türden efendim işler.
Kulak verip rağbet edici.
Çünkü Mevcut düzenin sürdürülebilirliğini aslında garanti etmeyi amaçlıyor. Ama erkek daha çok değiştirmeye, bir şekilde efendim böyle yerinden etmeye, onu daha farklı bir şekilde yeniden kurgulamaya teşne işlere daha çok meyyal, daha çok meraklı. Bu açıdan da bizim kendi söylemimize dahil, yani ben şeyde
Aradığını bulamıyor o zaman.
evet bulamıyor, aradığını bulamıyor.
Ha, güzel. Yani o zaman bu
Bizim söylemimiz ona yetmiyor. Net bir şekilde bunu söyleyeyim.
yani Türkiye'nin diyelim ki son 15 senesini de dikkate alırsak aslında bunu herkes için söylüyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani erkekleri cezbedecek, erkekleri işin içine sokacak bir kurguyu başaramıyoruz.
Yani bu birazcık tabii hani sistemin dayatmaları olabilir. Sistem derken de sadece mer'i, hani hukuki ya da siyasi sistemi kastetmiyorum. Daha uluslararası, işte küresel bir sistemi kastediyorum. Onun dayatmaları olabilir. Daha dar manada hakikaten sistemin önümüze, mer'i sistemin, siyasi sistemin ortaya koymuş olduğu dayatmalar olabilir. Ama bunların hepsi son tahlilde daha feminen söylemler bize vaat ediyor, öneriyor. Dolayısıyla alıcısı da bu manada hanımefendiler daha çok oluyorlar.
Yani erkek,
Erkekler daha efendim ilgilerini çekmeyen bir söylemle karşı karşıyalar.
evet bunu basit buluyor olabilirler. Doğru mu?
Evet.
Anlamsız buluyor olabilirler.
Sonuç odaklı erkekler sonucu göremedikleri için çok satın almıyorlar tabiri caizse.
Evet, ya hafif de buluyor olabilir.
Evet.
Anlamsız, saçma da buluyor olabilir. Doğru mu? Bunların hepsi de var.
Evet. Evet. Evet.
Peki, evet.
İkincisi Süleyman'cığım, ikinci bir sebep de şu olabilir. Şimdi hakikaten son 50 sene içerisinde hanımefendilerin toplumdaki görünürlükleri de arttı, rolleri de arttı, imkanları da arttı.
İmkanlar arttı.
Önlerinin açılmasından kaynaklanan müthiş bir efendim şu an pozisyon zenginliği yaşıyorlar.
Fırsatlar var.
Her tarafta varlar yani. Şimdi sonuçta mesela bir dalış efendim sporu yapan bir başörtülü kardeşimiz var. Alkışlıyor insanlar. <laughs> Neyi alkışladığını bilmeden.
Şu an hani başarılmayacak ya da ele geçmeyecek burç yok.
Hayır, şöyle bir şey yani sonuçta yani değerler dünyası açısından olmaması gereken bir yerde yani hem şeyi itibariyle, tesettürü itibariyle hem yapılan iş itibariyle belki ama onu bile bir başörtünün yeni ilk defa yapıyor olmasının getirmiş olduğu bir sarhoşluk yaşıyor bazıları. Şimdi neyse buradan böyle bir dönem var.
Böyle de bir dönem. Evet.
Şimdi o değil ama esas söyleyeceğim. Böyle pozisyon zenginliği yaşadığı için eskiye nazaran hanımefendiler biraz geç kalmışlığın, biraz o hasretin, heyecanın verdiği efendim performansla Hemen ön sıraları alıveriyorlar.
Evet.
Erkek de bakıyor. Bunlar var diyor. Ben yarışmam bunlarla diyor. Nasıl yarış?
Suyun başı kalabalık yani.
Aynen. Nasıl yarışayım bunlarla diyor. Geçiyor kenara. Bu akademisyenlikte de böyle, işte efendim birçok bilgi yarışmasında da böyle, işte efendim birçok belki şeyde de böyle.
Hmm.
Ticari hayat mesela böyle değil. Ticari hayatta daha böyle gerideler hanımefendiler. Mesela işletmecilikle ilgili yapılan araştırmalarda bakıyorsun orta düzeyde kısmi bir şey var. Temsil oranı var. 50'ye 50, 60'a 40 gibi.
Erkek kadın dengesi.
Evet. Mesela akademide hanımefendiler geçtiler. Mesela bu da akademinin nasıl bir aslında söyleme sahip olduğunu göstermesi açısından önemlidir.
Hmm.
Ama ticaretin CEO dediğimiz o üst düzey yönetici boyutuna geldiğin zaman orası biraz savaş istiyor ya. Orası biraz böyle netice istiyor. Hakikaten hedeflerle çalışmayı gerektiren bir yer. Bakıyorsun kadınlar onlarda %10, 15, 20'lerde yani. Erkekler %80'lerde.
10 seneye değişebilir oran Lütfü abi.
Şimdi orada ama ne oluyor biliyor musun peki? Bu değişebilir oran, tamam bir şey demiyorum.
Kavga büyüyecek belki de.
Ama o zaman da kadın kadınından çıkmış olacak yani.
Ama ona razı.
Baktığın zaman Margaret Thatcher gibi böyle demir lady tarzında hani kendisinin hanımefendiden beklediğin nezaketin, nezahetin, zarafetin efendim tam tersi erkeğe ait bir vasıfla demir işte efendim kodum oturtur tarzındaki özelliklere sahip. Yani anti kadın özelliklere sahip kadınlar çoğalmaya başlayacak.
Evet. Ama o da bunu erkeğe suçlu buluyor olabilir o zaman. O da diyecek ki erkekler de kadınlaşıyor diyecek.
Zaten bunun bir tek tarafı suçlusu yok ki zaten.
Evet yani ben
Bu böyle bir yani provoke etmeye çalışıyorsun ama başaramıyorsun.
evet ama şöyle başarayım.
<laughs> Ben zaten oradayım.
Evet şöyle başarayım ama bir açıdan da erkekler de feminenleşmiyor mu Lütfü abi bu dönem için?
<laughs> İşte zaten sıkıntı o Süleyman'cığım. Şimdi erkek kendi rollerinin kadın tarafından çalındığını görünce bu sefer ne yapıyor? Tamam üstlenilmeyen roller var.
Evet.
Onları ben alayım o zaman diyor. Evet sığınıyor. Daha güzel yemek yaparım diyor. Daha iyi çamaşır yıkarım diyor.
Çocuğa da ben bakayım diyor.
Daha iyi çocuk bakarım diyor.
Evet.
Ya hatta böyle bir video izlemiştim. Diyor ki her şeyi çok iyi yapıyorum diyor. Bak şunu şöyle yaptım bunu. Yani diyor hiçbir aslında şeyi yokmuş diyor bunların diyor. Büyütülecek bir tarafı yokmuş diyor.
Hmm.
Şimdi erkek kadının evdeki pozisyonunun çok da büyütülecek pozisyon olmadığını keşfediyor. Kadın da erkeğin dışarıda yapmış olduğu o büyük işlerin aslında çok rahat yapılabileceğini keşfediyor.
Çok da.
Bu ne biliyor musun? Yani aslında hiç gereksiz keşifler bunlar. Yani herkes aslında bulunduğu yerdeki rollerinin aslında kendisi için en hayati roller olduğunu, kendi insanlık ufkuna erişmek noktasında kendisine faydası olan esas işler olduğunu fark etse, görse ve birbirini tamamlamak için bu iki cinsin, türün gönderildiğini fark etmiş olsa belki de hiç yorulmayacak. Yani ama yoruluyoruz. Hakikaten boşuna yoruluyoruz yani.
O zaman şimdi bu dönem hani diyelim ki hukukta da diyelim ki kadının beyanı esastır. Hani kadınların lehine bir zemin var. Kurguda öyle dediniz.
Yani bir baktığınız zaman o zaman erkekler biraz kısmen mağdur diyebilir miyiz? Yani bir mağduriyetin de aslında çıktısı olarak erkeklerin daha az ne bileyim girişken, daha az vazife alan, daha az böyle değişimi dönüşümü zorlayan bir modda kaldıklarını söyleyebilir miyiz?
Kadının beyanı esastır şeklinde bizim önümüze bir norm getirenler aslında şöyle bir öncülden hareket ediyorlar. Diyorlar ki bu zamana kadar kadın bir statü kaybı yaşıyordu. Temsil edilemiyordu, haklarını alamıyordu. Dolayısıyla mağdurdu, mazlumdu.
Mazlum.
Biz aslında bu yeni düzenlemelerle pozitif ayrımcılıkla onun erkek karşısındaki konumunu dengelemeye çalışıyoruz. Bunu da işte feminist söylemlere sahip olanlar eşitlik diye ifade ediyorlar. Biraz daha işin mütedeyyin tarafında olanlar da adalet diye ifade ediyorlar. Temsilde adalet, işte efendim pozisyonlarda adalet. Şimdi bu adalet meselesi bir modern hayatın önümüze koymuş olduğu temsil imkanlarıyla beraber düşünüldüğünde ortaya bir karmaşık bir şey çıkıyor. Bir bulamaç çıkıyor yani. Sen şimdi modern hayatın önümüze koymuş olduğu temsilleri ve pozisyonları ve rolleri adaletle ele almaya çalıştığın andan itibaren iş karışıyor. Çünkü modern hayat türleri ayırmıyor. Ama değerler dünyamız diyor ki ya kadının yapacakları var, yapabilecekleri var. Daha doğrusu şöyle, hani onu biraz daha hep böyle negatif manada alıyoruz ama şöyle pozitif manada almak lazım.
Evet.
Ya kadının yaparsa 100 numara alacağı işler var.
Ability anlamında mı yani?
Ha, aynen yani kabiliyet anlamında, yani potansiyelini gerçekleştireceği, dolayısıyla kendi insanlık ufkuna ulaşabileceği işler var.
Kabiliyet manasında. Potansiyel manasında.
Bir de boşuna kürek çekeceği işler var. Bu erkek için de geçerlidir yani. Yani hangisinin nerede iyi olduğuna dair önermeyi bize kim söyleyecek? Bunu din söylerse efendim dindar bunlar, bunlarla efendim iş yürümez diyorlar.
Doğru.
Bunu kim söyleyecek meselesi zaten işin püf noktasıdır. Burada sen inanç sahibiysen tamam diyorsun. Ama orada da bu sefer ya işte bizi çok bu zamana kadar yanlış temsillerle ezdiniz diyen bir
Doğru. Hani kadının adeta adı yok.
kadın ekip de var.
Kadın yok oldu, mahvoldu, bitti.
Evet. Evet.
Tamam. Hani aslında diyelim ki tırnak içinde kadının Türkiye'deki serencamında kadın aslında belki daha iyi, daha görece güçlü, daha belki ferah, daha müreffeh bir yere geldi. Erkeği konuşuyorduk ya bugün.
<laughs> Erkeği konuşuyorduk ama kadına geldik yine.
Konuşamıyoruz. Evet, aynen.
<laughs>
Kadın yine baskı muhtemelen ve erkeği de kadınsız konuşamıyor sizin de dediğiniz gibi.
Bir de belki bizim hani erkek olmaktan kaynaklanan, yani bunu zaten hiç başaramayacağız Süleyman tarzında.
Mütevellit. Yani belki de yani görece taraflıyız yani. Ben bazen diyorum ben gariban erkeklerden yanayım diyorum.
Evet, evet. <laughs>
Hatta konferanslarda diyelim ki İşte 100 tane hanımefendi var. 5 tane 10 tane erkek var. Diyorum ki bu erkek arkadaşları korumaya alalım beraber diyorum. Son nesiliz diyorum konferansa gelen.
Böyle bir konferans olmuştu Süleyman. Çok yakın zamanda oldu hatta. Bir yere şölene gittik.
Evet. Evet.
Hem de İlahiyat Fakültesiydi. Baktım salon ikiye ayrılmış. Bir tarafta erkekler oturuyor, bir tarafta hanımefendiler oturuyor.
Erkekler.
Hanımefendiler doldurmuşlar, neredeyse boş yer yok. Erkek tarafında 3-5 kişi. Ben de tam böyle hani bu programın da özünü teşkil eden o tespitle başladım. İşte biz zamanında böyle bir kapak yapmıştık. Şöyle olmuştu, şöyle olmuştu filan filan derken bayağı kendimce estim, yağdım, gürledim. <laughs> Sonra çıkışta dediler ki, hani bana kapak olacak bir şey söylediler.
Evet.
Dediler ki abi bugün filanca erkek arkadaşımız vefat etmişti. Dolayısıyla bugün burada şu salonu dolduracak olan arkadaşların hepsi şu anda cenaze namazında dediler. Şimdi bak oradan da ben kendime işte bu dersi çıkarttım. Yani ya kardeşim tamam gel salonu doldur, benim şölenimi izle, benim konuşmamı izle. Erkeklere söylenecek bir şey olmayabilir. Onların çok daha belki işte o cenaze namazına katılmak gibi işleri olabilir.
İşleri var.
Kadın da katılsın. Katılsın. Tamam bir şey demem ama erkek katılmak zorunda hissediyor. Çünkü arkadaşı vefat etmiş. Öbürü gitse de olur, gitmese de olur gibi bakıyor. Ve ben orada bilmeden, o bilgiye sahip olmadan estim, yağdım, gürledim. Allah sonumuzu hayır eylesin. Bıyık altından gülmüşlerdir
Erkekler.
erkekler.
Evet, bana da şöyle demişlerdi.
<laughs>
Hani genel tahlil yapıyorduk yine. Ya Süleyman Hocam dedi, biz erkekler dedi. Hani böyle çiçek, işte edebiyat, konferans bunlar yani hanımefendiler yapsınlar ama böyle bir şey önemli bir şey olur, darbe olur, bir şey olur. Biz geliriz hani yine ölürüz. Ne bileyim müdahale ederiz ama hani kılımızı kıpırdatmaya değecek bir şey göremiyoruz gibisinden. Hani çok da üstümüze gitmeyin demişlerdi. Tamam dedim, gayet güzel. Ama yine de evet böyle olabilir ama birçok erkek için belki durum bu kadar da lehlerine olmayabilir Lütfü abi gördüğüm kadar. Yani şöyle mesela gerçekten sorumluluk alma noktasında işe girme, bir işi devam ettirebilme, yine işte bir yuva kurabilme veya da ne bileyim hani o orada da belki bir gerileme söz konusu olabilir. Yani bu görece herkes kendine göre bir kaçamak alanı buluyor, kara delik buluyor. Yani sadece kültür ve fikir anlamında da değil. Yani erkeğin bugün az görünür olması ya da bir şekilde tırnak içerisinde o azminin bilenmemesi büyük bir mesele belki de. Yani ve kendisi de ona göre bir kurguyu bulamıyor. Ve daha kötüsü feminenleşmesi. Yani bugün belki erkeklerin çoğu daha diyelim ki kadınsı, daha kadına benzer şekilde bir hayat tutturduğu zaman aslında daha hani alkışlanabiliyor, daha tebrik alabiliyor ya da o hani teşvik edilen, tebrik edilen bir konumda oluyor. Ve böylelikle aslında karmaşa iki kat büyüyor.
Bunun da muhtemelen en büyük sebeplerinden bir tanesi erkeklerin kendilerini ifade edecekleri, erkekliklerini muhafaza edecekleri, hatta inkişaf ettirebilecekleri erkek ortamlarından uzak kalışları. İşte yalnızlaşmanın ve tek tek kalmanın, hani asosyalleşmenin, hani sosyal medyayla sadece sosyalleşmenin ortaya çıkarttığı en büyük sıkıntı bu. Bir erkek erkek olarak kalmak istiyorsa yapacağı tek şey var. Erkeklerle aynı ortamlarda bir maiyet içerisinde aynı işleri yapacak. Yani haremlik selamlık meselesindeki en büyük espri, nükte bana göre Süleymancığım, erkeğin erkekliğini muhafaza etmesinin faydası olan bir şeydir.
Yani sohbet edecek.
Yani efendim kadınları korumak için işte harem vardır. İşte erkekler de burada selamlıkta kalıp işte onların şerrinden kadınları korumak için ayrılmışlardır. Hayır. Erkeği de erkeklik normları içerisinde o işte hani erkeklikten beklenen neyse onları muhafaza noktasında tutacak olan aslında hem cinsleriyle geliştirdiği sağlıklı fıtri münasebetlerdir.
O yüzden bugün esasında diyelim ki 17-30 yaş arasındaki erkekler için aslında takılabilecekleri, gidebilecekleri, içine dahil olabilecekleri imkanları bollaştırmak lazım. Yani çevreleri ve ortamları.
Orada da bizim camiaların yaptığı şöyle bir hata var Süleymancığım. Ondan bitirelim.
Nasıl?
Vakit ne yapıyor bilmiyorum.
Evet. Çok az kaldı.
Şöyle bir hatamız var. İhtilat ortamlarını maalesef dikkat etmediğimiz için, ihtilatı dikkate almadığımız için diyoruz ki ya bir faaliyet yapıyoruz. İşte efendim sadece kızlar geliyor. Abi sen kızlara yönelik özel faaliyetler yap. Erkeklere yönelik özel faaliyetler yap. Ayır onları. Yani bu ayırma hani işte efendim işte bu gericilik bak bunlar ne kadar çağ dışı konuşuyor şeklinde değil.
Değil.
Herkesin kendine ait o fıtri gelişme seyrini muhafaza açısından bu çok önemli bir şeydir. Gidiyor işte orada çocuk bakıyor. Hani genel toplumdaki kadın algısı, onlara biçilen rollerin efendim şu anda acayip bir inkişaf etmesinden kaynaklanan işte kadının bir böyle hani kızların iktidarı diyebileceğimiz bir böyle zafer coşkusu yaşaması her ortamda, hani ortak karışık olan her ortamda onların öne çıkmasına zemin hazırlıyor. Ondan sonra ne oluyor? Gelmiyor erkek.
Güzel. Bu önemli. Yani şu mesela futbol erkek oyunu. Doğru mu? Genel olarak bildiğimiz kadarıyla tabii ki var belki bayan futbolcular ama işte voleybolda da diyelim ki kadın voleybol takımı var ama bu kendi içinde hani hedeflerine odaklanıyorlar, beraber kampa gidiyorlar. Kadınlar orada diyelim ki bir kurgu içindeler, erkekler burada bir kurgu içindeler. Bunu birbirine karıştırmıyoruz mesela şu an. Erkek kadın karışık değil kendi içinde. Bu bahsettiğinizde bana böyle geldi. Yani
Ama bak orada yapılan iş de çok önemli. Yapılan iş de çok önemli. Yani kadınlar bir arada olarak hangi işi yapıyorlar?
diyelim ki bir hedefleri var.
Voleybol takım.
Şampiyonayı alacaklar. Evet.
Voleybol takımında şu anda Takımın iki tane yıldız ismine dikkat çekelim. Herkesin bildiği iki tane isim.
Doğru. İşte
Nedir onların tercihleri? Yani o efendim ne diyelim güç kullanmanın getirmiş olduğu işte zamanla nasıl bir onları tercihe sürüklüyor. Orayı da böyle bir her türlü tarize ve eleştiriye rağmen herkesin önüne bir düşünme şeyi olarak bırakıyorum.
şunu da eklemiş olayım. Yani bu söylediğiniz önemliydi. Erkeklerin erkeklerle birlikte yapabileceği faaliyetleri, projeleri, ne bileyim sivil toplum çalışmalarını çoğaltmadığımız sürece burada da aslında erkeklerin nerede olduğuna dair soruyu daha çok soracağız. Çünkü onlara özel bir alanda oluşmuyor.
Evet.
Ve biz bu hani hep birlikte olsun ya da işte iki cins de eşit oranda bundan faydalansın dediğimiz zaman kızların lehine bir süreç işliyor.
Evet.
Erkek de bundan da zaten kendini belli bir zaman sonra uzak tutuyor.
Evet.
İşin içine girmek istemiyor. Bu kurguya dahil olmuyor. Burada da erkek ayrı kız ayrı yapmak esasında bağnazlık değil anladığım kadarıyla sizin sözlerinizden. Ya da böyle bir gericilik.
Herkesi fıtratına dahil edeceğimiz bir aslında gelişme seyri sunmak demek.
Pekala Lütfü abi, epey de belki vaktimizi aştık ama konu önemliydi. Biz o zaman erkeklerin bu programa dahil olmasını rica ediyoruz. En azından sorularıyla bir sonraki programların nasıl geçeceğine dair bizleri yönlendirmesini rica ediyoruz. Özellikle genç olsun, büyük olsun. Beyefendilerden de sorular bekliyoruz. Aktif katılım bekliyoruz. Sesimizi onlara bakalım biz duyurabilecek miyiz?
Evet. Hayırlısı bakalım.
Pekala. Kıymetli izleyicilerimiz, sevgili dinleyicilerimiz, Bir Kardeşiz programının daha sonuna geldik. Kıymetli hocam Mehmet Lütfi Arslan ile bugün Erkekler Nerede meselesini konuştuk. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Haftaya görüşmek üzere muhabbetle.